Sevgili Yavuz Türkler, otuz yıldır imar bekleyen arsa sahibi kardeşlerim. bin altı yüz kırk ada bir parselde on Nisan'da düğün bayram olacak. Temeller atılacak. otuz yıldır imar bekleyen arsa sahibi kardeşim uyandı. Sosyal medya Facebook'ta sizin için bir sayfa kurduk. Mutlaka katılım sağlayın kardeşlerim. Birlikte olun ki güçlü olun. Çözüm hemen çözüme kavuşun. İmarınıza kavuşun kardeşlerim. Bomboş duruyor arsa değil mi? Ne işe yarıyor? Hiçbir işe yaramıyor. Ama burada yüz metrekare tapunuza yüz yüz on metrekare daire alacaksınız. yüz metrekare tapunuzu üç yüz dört yüz liraya satamıyorsunuz kardeşlerim. Emlak uzmanı sizin için çalışıyor. Bir daireniz olduğunda yüz metrekare daireniz olduğunda iki milyon beş yüz üç milyon lira. Zenginliğinize kendiniz engel olmayın. Bakın bin altı yüz kırk ada bir parselde on Nisan'da temeller atılacak. Hemen bitişinde olan bin altı yüz kırk altı ada bir parselde bir, iki, üç, dört, beş tane sadece iki katlı, üç katlı evler var. İki bloğu saymayın. Sizleri de bu projeye dahil edelim kardeşlerim. Üsküdar Belediye Başkanlığı Kent A Ş'ye gidin. Dilekçe formlarını imzalayın acilen. İşte bu parsele katılım sağlayın. bin altı yüz otuz dokuz ada bir parseldeki kardeşlerime de sesleniyorum. İnşaat firması gelecek. Müteahhit firmalar gelecek. Üçte iki çoğunluğu sağladık. Şunu alacağız, bunu alacağız. Bunların hiçbirine inanmayın kardeşlerim. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Parseller ifraz olmadan hiçbir şey olmaz kardeşlerim. Parseller mutlaka ifraz olacak. üç bin metrekare bomboş bir parseli altı yedi aydır uğraşan bir müteahhit firma, inşaat firması Kent A Ş yirmi beş bin otuz bin metrekare içinde bir sürü ev olan insanlarla anlaşabilir mi? Anlaşamaz. Bakın size en çarpıcı örneği veriyorum. bin altı yüz elli iki ada bir parsel. Sadece üç bin iki yüz seksen dokuz metrekare ve sadece içinde üç tane ev var. Anlaşamıyorlar. Zor anlaşıyorlar kardeşlerim. Parseller bölünmeden kentsel dönüşüm olmaz. Hazır burada Kent A Ş'ye gelmişken bin altı yüz otuz dokuz ada bir parseldeki hemen buradaki kardeşlerime sesleniyorum. Bu projeye dahil olun. Bina sahibi kardeşlerim, bundan daha güzel bir emsal olamaz.
Sizi oyalamalarına asla izin vermeyin. Üsküdar'da milyon metrekare arsalar var. Bizim emsalimiz güzel kardeşlerim. Bizim tek sorunumuz ne? Bizim tek sorunumuz çok hisseli olmamız. otuz kırk yıl önce yapmış olduğumuz binalarımız. Bunların hepsinden vazgeçeceğiz. Neden? Çünkü bizim deprem gerçeğimiz var kardeşlerim. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız açıklama yaptı. iki bin otuz beş yılına kadar İstanbul'da bir tane çürük bina kalmayacak. Peki bunları kim yapacak? Bunları özel müteahhit firmalar, insanlar kendileri, TOKİ, belediyeler, topyekün bunları yapacağız kardeşlerim. Yoksa sadece TOKİ'yle bu iş asla olmaz. Sayın Bakanımızın da bizlere uyarması, bizlere söylemesi çok önemli bir şeydir. Nedir? Çünkü Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız çürük binalara çok önem veriyor. Deprem seferberliği başlatmıştır. Bu sözü deprem seferberliğidir kardeşlerim. Onun için hepimiz elimizden geleni yapacağız. Bizim imarımız da güzel, emsalimiz de güzel. Yavuz Türk Mahallesi olarak bu kadar güzel bir emsale sahibiz. İnşallah on Nisan'da bunun meyvelerini yemeye başlayacağız.